Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimde yaprak sarıyoruz. Dilerseniz çok beklemeden tarife geçelim. Arkadaşlar iki su bardağı pirinç için bir su bardağı ben hem zeytinyağını hem de ayçiçek yağını karıştırarak ekliyorum. Hemen ardından e, ben baharatları tamamen göz ayarı ekledim ama tarçını bir çay kaşığı koysanız yeterli. Hemen ardından pul biber, tuzumuz, karabiberimiz, olmazsa olmaz ekşimiz, bir çay kaşığı kadar da limon tuzu ekledim. Sarımsak gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. üç dört diş sarımsağı iyice ezdim. Bu şekilde harcımın içine ilave ediyorum. Yarım tane limonun suyunu iyice şöyle hepsini sıktım. iki yemek kaşığı dolusu da salça ekledim. Benim salçam karışık arkadaşlar. Siz yine kendi salçanıza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Evet, bu malzemeleri iyice birbirine karıştıralım. Gerçekten o kadar güzel oldu ki arkadaşlar, bu tarifle denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle renginden de belli. Ben üzerine bir, bir adet küçük biber arkadaşlar ince ince doğradım. Siz yine dilerseniz koymayabilirsiniz. Bir adet domatesin arkadaşlar kabuğunu mutlaka soyalım. Çok küçük bir şekilde doğrayalım. Çünkü yapraklar, yaprak saracağımız için o domatesi büyük keserseniz e, yapraklarınız patlayabilir pişerken. Hemen üzerine bir yemek kaşığı kadar da kuru nane ekledim. Gerçekten mutlaka denemelisiniz. Çok güzel tat veriyor arkadaşlar. Evet, iç harcımız hazır. İyice karıştırdıktan sonra e, benim yapraklarım arkadaşlar annemin <laughs> verdiği yapraklar. E, biz yaprakları asma ağacından kopardıktan sonra iyice yıkayıp suda haşlayıp e, soğuttuktan sonra buzdolabı poşetine ekleyip buzluğa atıyoruz. Sarmadan önce de bir gün öncesinden çıkarıyoruz. Eridikten sonra bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Evet, videoda gördüğünüz gibi iç harcı çok fazla koymayalım yaprağa. E, yapraklarımız pişerken patlayabilir. Evet, bu şekilde sarıyorum. Evet, harcımı ekledim. Kapattım. Hem sağdan hem soldan iç çıkmasın diye iyice şu şekilde saralım. Tek başına <laughs> sarması zor oldu ama güzel oldu. Gerçekten yemesi çok lezzetli. Evet, bu şekilde hepsini sardım. Üzerine de videoda gördüğünüz gibi limon ekledim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Sırrı ekşisinde diyebilirim. Dolma taşını üzerine ilave ettim. Evet, şimdi pişirme aşamasına geldik. Üzerine bir yemek kaşığı tuz ekledim. Hemen ardından e, kaynamış su ilave ediyoruz arkadaşlar. Dolma taşını geçince bu su yeterli olduğu anlamına geliyor.
Evet, dolma taşını geç biraz. Bu şekilde yeterli oluyor. Kısık ateşte pişmeye alalım. Evet, kaynıyor arkadaşlar. Suyunu çekene kadar pişirdik. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.